Alihi ve sahbihi ecmain. on dokuzuncu söz Risaleti Ahmediye'ye dairdir. Ve ma medahtu Muhammeden bi megaleti velakin medahtu megaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu söz güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan evsaf-ı Muhammediye'dir aleyhissalatu vesselam. İkinci reşha, Onurani bürhan-ı tevhid, nasıl ki iki cenahın icma ve tevatürüyle teyit ediliyor, öyle de Tevrat ve İncil gibi Kütüb-ü Semaviye'nin haşiye, Hüseyin-i Cisri, Risale-i Hamidiyesinde yüz on dört işaret'i o kitaplardan çıkarmıştır. Tahriften sonra bu kadar bulunsa elbette daha evvel çok tasrihat varmış. Öyle de Tevrat ve İncil gibi Kütüb-ü Semaviye'nin yüzler işaret'i ve irhasatın binler rumuzatı ve hatiflerin meşhur beşaratı ve kahinlerin mütevatir şehadatı ve şakkı kamer gibi binler mucizatının delalatı ve şeriatın hakkaniyeti ile teyit ve tasdik ettikleri gibi zatında gayet kemaldeki ahlak-ı hamidesi ve vazifesinde nihayet hüsnündeki secayayı galiyesi ve kemali emniyeti ve kuvveti imanını ve gayet itminanını ve nihayet vüsukunu gösteren fevkalade takvası, fevkalade ubudiyeti, fevkalade ciddiyeti, fevkalade metaneti davasında nihayet derecede sadık olduğunu güneş gibi aşikare gösteriyor.
Bu son cümlenin üzerinde isterseniz biraz duralım.
Evet. Zatında,
Peygamberin, peygamberinin Efendimizin Aleyhisselam davasındaki, bak en son cümle.
zatında gayet kemaldeki
Oku da en son cümle.
ve kuvveti imanını
Hı, devam et.
ve gayet itminanını ve nihayet vüsukunu gösteren fevkalade takvası, fevkalade ubudiyeti, fevkalade ciddiyeti, fevkalade metaneti davasında nihayet derecede sadık olduğunu güneş gibi aşikare gösteriyor.
Evet. Peygamberimizin davasında sadık olduğunun delilleri ne?
Evet. Şimdi bakın, <clears throat> Peygamberimizin sadakatı, istikameti, sıddıkiyeti, takvası, Allah korkusu, ahlak aliyesi, bütün sıfatlar itibariyle beşer aleminde, Hazreti Adem'den kıyamete kadar bütün insanlar içerisinde ahlak kitaplarında seksen altı tane güzel sıfat sayılmış. İman, istikamet, iffet, hamiyet, gayret, aşk-ı İslamiyet, sıdk, doğruluk, şefkat, merhamet ve hakeza. Hazreti Adem'den kıyamete kadar her bir sıfatı bir kulvar olarak kabul et. Peygamberimiz bütün kulvarların en önünde, en ilerisinde. Hiçbir peygamberle kıyasa girmeyecek şekilde Peygamberimizin üstün vasıfları var. Bakın tefsirde geçiyor. Peygamberimizin tek bir tesbihten aldığı feyzi Beni İsrail'deki bir peygamber bütün ömrü boyunca alamaz diyor. Bakın. Peygamberimizin bakın Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu bir tesbih mi? Peygamberimizin tek bir tesbihten aldığı feyzi Beni İsrail'deki bir peygamber bir ömür boyu alamaz. Yani Resulullah'la diğer peygamber arasında bu kadar ne var?
Var.
Fark var. Bir Arap şairinin bir şiiri var, benim çok hoşuma gidiyor. Demiş ki, gemilerin deryada yüzmesi seni taaccuba sevk etmesin. Derya büyük. O büyük deryada gemiler ne yapıyor? Yol alıyor. Gemilerin deryada yüzmesi seni hayrete düşürtmesin. Ben öyle gemiler gördüm ki içinde binlerce deryalar var. İşte Resulullah. Ben öyle gemiler gördüm ki içinde binlerce deryalar var.
İçinde binler.
Şimdi Peygamberimizin vasıf sıfatları belli. Müslüman tebaiyet sırrıyla Resulullah'ın arkasında gidecek. Ona tabi olacak. Şimdi tabiyete medar. Bakın şu cümleler Resulullah'ın imanını, ahlakını, faziletini gösteren yedi sekiz tane kelime var. Şimdi burada bu derste her Müslümanın kendi iç dünyasında bir murakabe yapması lazım.
Şu vasıflar içerisinde benim bu sıfata medar mazhariyetim ne kadar? Bakın şimdi bu şekilde dersi okuyalım.
Zatında gayet kemaldeki ahlak hamidesi.
Birincisi bak. Peygamberimizin ahlakı hamidesi.
Hamide.
Güzel ahlak. Güzel ahlak. Terazide diyor, mahşerde en ağır amel güzel ahlaktır. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Tamamlamak için.
Mizanda güzel ahlaktan daha ağır bir amel yoktur diyor. Şimdi bu birinci murakabe, muhasebe. Herkes kendi vicdanı ile bu meseleyi tezekkür ve tefekkür etsin. Güzel ahlakın tecelliyatında ben neredeyim? Ölç. Mihenk taşı ol. İddia ile dava kazanılmaz. Mücerret iddia ile dava kazanılmaz. Burada düğün var. İşte kadınlar mücevheratlarını takmışlar, düğün evine gelmişler. Hepsinin iddiası var. İşte benim bileziğim çok antika, benim gerdanlığım çok antika, benim şu takım dünya kadar kıymetli. Mücerret iddia ile olmaz. O mücevheratları alacaksın, geleceksin, kuyumcular dükkanına gireceksin, orada mehenge vuracaksın. Mehenk. Şimdi bu ders hakikat noktasında önemli.
Mihengel.
Kendimizi mehenge vurmamız lazım bak. Mizanda en ağır ibadet. Güzel ibadetlerinden ne kadarı bende tezahür ve tecelli etti? Birinci ölçü bu. Bu bir. Devam et.
Ve vazifesinde nihayet hüsnündeki seceyâ-i galiyesi.
Bak, şimdi bak. Seceyi, bak üstün seciyeler.
Galiye.
Üstün seciyeler risalete medar vasıf ve sıfatlar. Bak. Bir insan ibadetiyle, takvasıyla, dua, iltica ve istiğfarıyla peygamber olamaz. Peygamberlik ezelden gelen Allah'ın bahşettiği bir nimet azime. Risalet görevinin ifa ve icrası noktasında Peygamberimizin mümeyyiz vasıfları. Bunlar üzerine biraz duralım. Bir, emniyet. Muhammedül Emin.
Emin.
Emniyet. Bakın şimdi şu anda İslam aleminde piyasada emniyet kalmış mı? Hangi sucuğu yiyeceksin? Hangi peyniri, hangi tereyağını? Bak ya, ticarete bak. Al birini öbürüne çal. Bak. Risalet görevi çok ağır bir görev. Bak. Risalete medar vasıflardan birisine emniyet. Muhammedül Emin. Ebu Cehil, ya Muhammed, biz senin emin olduğunu biliyoruz. Sen yalan söylemezsin. Peki niye inanmıyorsun? Allah'ın hükmünü biz kabul etmiyoruz. Biz senin emin olduğundan, doğru olduğundan şikayetimiz yok. Sen eminsin. Yarın ruzu mahşerde Cenab-ı Hak seni bana sorsa diyeceğim ki ya Rabbi, Muhammed görevini ifa ve icra etmiştir. Gavura bakıyor. Allah Allah. Bildiği halde enteresan ya bak. Emniyet. Şimdi kuyumcular çarşısına girelim. Emniyet noktasından ne haldesin? Kendine bak. Geç aynanın karşısına. Sıdk. Doğruluk. Sıdk. Evet. Sahabe sordu, ya Resulallah, Müslüman korkak olabilir mi? Peygamberimiz korkaklık fıtrata ilişebilir. Mümkün. Peki Müslüman cimri olabilir mi? Olmaması lazım. Cimrilik Müslümana yakışmaz. Ama bazı fıtratlarda cimrilik olabilir. Üçüncüsü, ya Resulallah, Müslüman yalan söyler mi? Bu sahih hadis. Müslüman yalan söylemez. Yalan lafzı kafirdir. Şimdi girelim tekrar kuyumcular içerisinde. Yalan, talan.
Allah.
Evet. Hem de yeminle. Vallahi billahi tallahi böyle. Bak. Bakın şimdi Cemiyeti İslamiye'deki kokuşmaya bakın ya. Resulullah'ın ümmetisin, yalan söylüyorsun ya.
Hazreti Ömer demiş ki, kıldığı namaza, tuttuğu oruca bakmayın. Akdindeki, ticaretindeki doğruluğuna bakın. Resulullah buğday pazarına girdi, elini soktu çuvala, çıkarttı, eli ıslandı. Çok meşhur bir hadis. Aldatan bizden değildir. Sıdk, risalet,
Evet.
yüksek sıfatlar, seciyeler, sıdk bir, emniyet iki.
Seciyeler.
Ya üç. Ha. İsmet, günah yok. İşte peygamberlerde bir zelle olmuş, hafif bir kayma, böyle dili sürtmecesi gibi. Peygamberlerin dünyasında ne yok? Günah yok. Masum. Bakın yok. Ahir zaman çık dışarıya, bir anda yüzlerce günah sana tecavüz ve taarruz ediyor. Başka? Ya. Ya. Resulullah'ın sıfatlarını söylüyor. Başka? Ya bak. Peygamberlerde idrak nakıslığı yok. Fetanet. En kapalı meseleleri en açık bir şekilde biliyor, anlatıyor, görüyor ve gösteriyordu. Fet fetanet. İdrakın netliği. Yani peygamberlerde idrak intikal noktasından nakıslık, noksanlık yok. Ve bir de peygamberin vasfı ne? Tebliğ. Tebliğ ciddiyeti. Emmi bir elime güneşi,
Bir elime ay.
bir elime kameri verseler bu davadan vazgeçmem.
Kamer ayırırsınız. Vazgeçme.
Şimdi İslam alemindeki perişaniyetimizin, lakaytlarımızın say. Sebebi ne?
Ahlakta battık. Yüksek seciyelerde geri kaldık ya.
Geri kaldık.
Şimdi Müslüman doğru olsa, Müslüman sadık olsa, ya, Müslüman tam bir dava adamı, Müslüman tam bir hakikat insanı olsa, neşr esrar-ı Kur'an'ı noktasında dinin hakikatlarına terennüm etse, istikamette yaşasa, yalana tenezzül etmeseydi İslam dünyası böyle olur muydu? Bir avuçluk Yahudi'ye karşı İslam dünyasının perişaniyetinin altında yatan sahipler bunlar. İşte her Müslümanın Peygamberimize tebaiyet noktasında ben neredeyim? Benim himmetim, hamiyetim çapı ne? Saffet ve samimiyetimin aynadarlığı ne? Kalbi teveccühüm, fikri meseleleri tahlil dirayetim, ruhumun saffeti, kalbimin istikameti noktasında Resulullah'a tebaiyet noktasında ben neredeyim? Bunu her Müslümanın çok hakimane nefsini murakabe etmek namına tezekkür ve tefekkür etmesi lazım. Devam et.
Ve kuvveti imanını.
Bak ya bak. Peygamberimizin imanı bak. Peygamberler imanda, iman hakikatlarında imamdırlar. Peygamberlerin gönderilmesinin birinci sebebi Allah'ı tanıtmak, tebliğ. Bütün ehli hakikat Resulullah'ın imanından tefeyüz etmişler, feyiz almışlar ya. İmanının derecesi ne? Hadi kendini murakabe et. Ya. Ben bazen söylüyorum da Cenab-ı Hak hepimize teyakkuz versin. Seni sabah namazına kaldırmayan iman seni cennete götürür mü? Hadi. Seni sabah namazına kaldırmayan iman seni cennete götürür mü?
İmanın kuvveti noktasında ey Müslüman neredesin? Himmetin, hamiyetin, aşk-ı İslamiyet'in ne? Bunu da tezekkür, tefekkür et. Devam et.
Ve gayet itminanını
Bak, İtminan ya. Vesvese yok. Kalbinde şek yok, şüphe yok. Nihayet kemalde bir teslimiyetle Allah'a inanmış, ahirete inanmış, Allah'ın takdirine inanmış. Evet.
ve nihayet vüsukunu gösteren fevkalade takvası,
Ya Peygamberimizin takvası. Takva. Günahlardan kaçınmak. Ya. Ahir zamanda yaşıyoruz. Ya. Allah küçük günahları affediyor. İki namaz arası küçük günahları siliyor. Kebairden, büyük günahlardan takva. Takvası. Evet.
fevkalade ubudiyeti.
Bak ibadeti Allah Allah. Peygamberimizin namazı ya. Nasıl namaz ya? Peygamberimiz cismaniyetiyle, vücuduyla, ruhuyla miraca yükseldi. Ama Resulullah'ın her bir namazı mir, manevi miraçtı. Allah'ın huzurunda ya. Peygamberimizin namazı ruhani bir miraç her an. Allahu Ekber diyor. Bütün masivadan kopuyor. Allah'a müteveccih bir kul. İbadet.
Birinci rekatta demiştiniz.
Birinci rekatta bak Kur'an'ın en uzun ayeti suresi Bakara suresi. Bak Fatiha'yı okur, arkasında Bakara. Arkasında Ali İmran. Arkasında Sure-i Nisa. Ya sen ömrü hayatında Bakara'yı Hafız Efendi söyle bakalım. Namazda okudun mu? Ulan dedi iki sayfa oku, sen bir sayfa okumadın lan. Keçeli seni.
Önle arkayı saydı abi.
Ha? Dur bakalım dur. Ya Allah Allah. Ya, ya. Ya tokatı yedi değil mi? <laughs> Allah Allah.
Bak işte. Allah bize şuur versin. Allah bize ibadet, zevki, istikamet ciddiyeti versin diyor.
Amin. Amin. Amin.
Ya bak ya. Ya bir gece gelmiş. Kadir Gecesi daha. seksen seneden hayırlı. Ya cemaati sabaha kadar tutmak için anamız ağlıyor ya. Bakın dersten sonra iki dakika sonra makamı tasfiye giriyor. Ustadım senin sözün benim başımın üstüne.
Gözüm üstüne.
Gözümün üstüne. İki dakika sonra makamı hora çıktı, horladı. Ulan kalk bir abdest al. Bir daha gel. Ulan sabaha gelince kadar anamız ağlıyor ya. Bir gece ya.
Çiğ köfte.
Senede kaç gün mübarek gece var ya. Bak ya. Ama bak Resulullah'a tebaiyet sırrıyla gidenler nasıl yaşamışlar ya. İmam-ı Azam kırk sene yatsı abdestiyle sabah namazını kılmış. Tavus Yemeni
altmış sene.
altmış sene. Kulluk neymiş?
Allah.
İtaat nasıl olurmuş? Secde ne demekmiş? Allah'a iltica ne demekmiş? Evet. Fevkalade ubudiyeti ve fevkalade ciddiyeti.
Ubudiyeti. Fevkalade ciddiyeti.
Buradaki ciddiyet kaşı çatmak değil. Sıfatların ciddiyeti, devamı. Devam içinde kemali. Namaz ciddiyeti. Ramazan'da orucunu tut, namazını kıl, Ramazan'dan sonra namazı bırak. Namaz ciddiyeti, ibadet ciddiyeti, tefekkür ciddiyeti, hizmet ciddiyeti, hamiyet-i diniyedeki gayret, aşk islamiyet, davayı Kur'an'ı. Neredesin mi ne kadarsın? Oku.
Fevkalade metaneti.
Ya bak, metin ya Allah. Ve kalalar gibi sağlam. Çelik gibi ya.
Yıkılmamış ya.
Yıkılmamış ya.
Allah.
Yıkılmak yok. Tek başına İslamiyet'i dünyanın göbeğine çakmış. İşte Resulullah. Ve işte de Resulullah'ın ümmeti. Ya.
Allah bize affetsin.
Şimdi bak bu sıfatları tezekkür edince ya insanın gözünün biri Dicle, biri de Fırat olması lazım ya. Yani bu kadar mı düşecektik yani?
Allah şuurumuzu keskinleştirsin.
Amin.
Allah istikametten ayırmasın.
Amin.
Bak, istikamet Müslümanın dünyasında farz-ı daimidir. İkinci bir gelişimiz yok. Bitti. Ya kazanacağız ya da Allah korusun kaybedeceğiz. İşte Peygamberimize tabiyet, tebaiyet sırrı bu. Bu sıfatlar itibariyle neredesin? Aşkın, davan, hamiyetin, gayretin, cehdin, sadakatın, hizmetin, fedakarlığın ne ve ne kadar.
Hizmet.
Herkes gece yatarken bunları bir düşünsün değil mi? Bir düşünelim ya. Evet.
Davasında nihayet derecede sadık olduğunu güneş gibi aşikare gösteriyor. Subhaneke la ilme lene illa ma allamtene inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil.